Evet, bir baba A C A kare miktarda bir parayı B A sayıdaki kişilere eşit olarak bölüşüyor, bölüştürüyor. O zaman A C A kare B A'ya tam bölünebilen bir sayıdır ve herkes tam olarak bölüştürüyor. Herkes A A iki basamaklı sayı kadar para alacaktır. Buradan bölmenin sağlama kuralına göre A C A kare B A çarpı A A'ya eşittir. Buradan gerekli çözümleme kurallarıyla açacak olursak A A on A artı A'dır. Yani on bir A'dır. on bir A. B A'yı da on B artı A diye açacak olursak A C A kareyi de yüz A artı on C artı A kare diye açacak olursak, evet, A B'den farklı olmak koşuluyla buna uygun kaç tane sayı vardır? Veya bunu bakın şöyle de ifade edebiliriz arkadaşlar. B A ile A A'yı çarpalım. A ile A'nın çarpımından A kare gelir. A ile B'nin çarpımından A B gelir. A ile A'nın çarpımından A kare, A ile B'nin çarpımından da A B gelir. Evet, bu taraf tarafa toplayacak olursak A kare, A kare artı A B ve şurası da A çarpı B olacaktır. Buradan A çarpı ve bu işlemin sonucunun da A, C, A kare olduğu verilmiştir. Bunların her biri bir basamaktır arkadaşlar. Evet, buradan şunu diyebiliriz. A B eğer A olsaydı, A B A'ya eşit olsaydı A çarpı B, A'lar sadeleşirdi, A sıfırdan farklı olmak koşuluyla B değerimiz bir olurdu. Peki B'ye bir yazdığımız zaman burası A olur. B'ye bir yazdığımız zaman A kare artı A olur. Burası da A kare olurdu. Burası A, C, A kare olduğuna göre A ile A aynı, A kare ile A kare aynı. O zaman A kare artı A da C'ye eşittir. A kare artı A da C'ye eşittir. Bakın A'ya bir yazarsak A B'den farklı olmaz. A'ya iki yazdığımız zaman ikinin karesi dört, iki daha altıdır. C değeri de altıdır. A'ya üç yazarsak üçün karesi dokuz, üç daha on ikidir. C bir rakam olduğu için on iki olamaz. O zaman A değeri iki, C değeri altı, B değeri de birdir. Buna göre A artı B artı C nedir? Topladığımız zaman iki, altı daha sekiz, bir daha dokuz değerine ulaşırız. Cevap B şıkkıdır.